İmplant cerrahisi sonrasında ne yapacağız? Nasıl bir hafta bizi bekliyor gibi sorularla da karşılaşıyoruz. Bunun cevabı da cerrahi sonrasında ya da diş çekimi sonrası. Yani implantla diş çekimini çok birbirinden ayırmıyoruz zaten sonrası anlamında. Yapılan işlemin büyüklüğüne göre biz tabii ki de ilaç reçete ediyoruz. Hani bunların başında analjezik ağrı kesiciler geliyor. Ağız hijyenini hani o bölgede bir tür ipler, dikişler olduğundan dolayı orayı da hijyenik tutmak adına bir dezenfektan gargaralar yazıyoruz.
Hı hı.
Eğer büyük bir işlemse ve gerekli görüyorsak, postoperatif sonrasında bir enfeksiyon riski görüyorsak antibiyotikler de bununla birlikte reçete edilebiliyor. Hastane o bölgede şişlik olmaması adına birkaç saat buz uygulaması yapar cerrahi sonrasında. Olsa da çok minimal bir evet ödem, şişlik bir ya da 1,5-2 gün var oluyor. Zaten ödemle birlikte ödem azaldıkça o şişlik de azalıyor. Zaten o şişlik, ödem olması, şişlik olması iyileşmenin bir parçası olması aslında sağlıklı bir süreçtir.
Aynen öyle.
Ortalama bir hafta 10 gün sonra da dikiş alımı gerçekleşir.
Yine geliyor zaten kontrol. Aynen.
Tekrar geliyor. Dikişlerini alıyoruz, kontrolünü yapıyoruz. Böylece o bir haftalık cerrahi sonraki süreci sağlıklı bir şekilde tamamlamış oluyoruz. 3 ayda hastamızı zaten bekletiyoruz kemik iyileşmesi için. O 3 aylık süre içerisinde de bir aylık kontrollere çağırıyoruz. Hani ters giden bir şey var mı? Bir enfeksiyon riski var mı yok mu diye hastayı da kontrol altında tutuyoruz.
Yani aslında ikinci haftadan itibaren hiçbir etkisini görmüyorum.
Tabii.
İmplant yapıldı mı yapılmadı mı? Herhangi bir ağrı, herhangi hiçbir şey yok.
Tabii implant, aynen öyle. İmplant yaptırmamış gibi o sürecine devam ediyor.
Yaptım.
Hani herhangi bir ağırlık, hissiyat, his kaybı gibi şeyler söz konusu olmuyor İyileşme tamamlanana kadar.
Hı hı hı.